İlerledikçe tünelin, mağaranın içi darlaşıyor. Bakın şu anda vücudum buradan girmiyor.
Her zaman e, bunu sıklıkla yaşıyoruz.
Biz ilerlemeye çalışıyoruz ama akıl mantık almıyor. İnsanın zor geçtiği bu noktada nasıl kazı yapmışlar, nasıl altın ve define aramışlar.
Para hırsıyla kazı yapan insanlar
Şu anda mağaranın en dar noktalarından bir tanesindeyiz. Gerçekten bir insanın geçmesi son derece zor. Bir yandan nefes almak da çok zor, ilerlemek de öyle.
Definecileri Kocaeli Akmeşe köyüne götüren her zaman olduğu gibi kolay yoldan kazanç elde edebilme hayaliydi. Her yeri köstebek yuvasına çeviren define avcıları bölgeyi talan etti.
Dehliz içinde dehliz, galeri içinde galeri, oda içinde oda. Gerçekten de akıl mantık almıyor. Kazılan yerlerden bir tanesinin içine giriyoruz ve bakın buradan ilerleyen delik arka taraftan çıkıyor. Kazdıkları yerlerde işte şu gördüğünüz dehlizlerle birbirlerine bağlanıyor. Adeta burası bir labirente dönmüş.
yüz yıldır akan e, çeşmeler birden suyu kesiliyor.
Her noktada gümüş ve sikke arayan defineciler köylüleri de canından bezdirdi.
Deyim yerindeyse her yeri köstebek yuvasına çevirmişler. Altın, gümüş, sikke aramışlar ve işte o kazılan noktalardan bir tanesi. Tünelin içine girdik ve gerçekten de çok ürkütücü, korkunç bir görüntü var. Nefes almak imkansız, yürümek zaten imkansız. Dizlerimin üzerinde yürümeye çalışıyorum.
Bu izinsiz kazılar iki bin beş yüz yıllık tarihi geçmişe de zarar veriyor.
Oldukça dar ve bir insanın neredeyse ilerlemesinin çok zor olduğu bu noktada defineciler aylarca kazı yapmış.